Koruma e, yasası var ve bu yasa kapsamında da e, bu verilerin aktarması, depolanması ve işlenmesini engelleyen bazı maddeler var. Bundan dolayı da Facebook'ta diğer teknoloji firmaları gibi uyarıldı Instagram'da, Facebook'ta ve e, Zuckerberg dedi ki ben gerekirse kapatırım burada dedi. Avrupa'da keyfin bilir dedi. İstiyorsan kapatabilirsin, bizim için sıkıntı yok. E, bu konuda e, yasal düzenlemenin çerçevesinde konuşalım ama Avrupa Birliği haklı mıdır? E, neler söylemek istersiniz?
Şimdi dünya, e, hoş, merhaba, hoş bulduk bu arada. E, dünya e, bulut teknolojisine daha alışamadı.
Merhabalar.
Yani e, devletler hala bulut olmasın, e, biz her şeyimizi kendi dünyamızda koruyalım. Mümkün olduğu kadar vatandaşlarımızın bilgileri başka yerlere ulaşmasın derdinde. Ama bunu sağlamak da çok mümkün görünmüyor aslında Fuat Bey. Yani e, dünyada bu verileri biz kendi elimizde tutalım ya da bizim ülkemizde kalsın e, bakışı G D P R ve K V K K ile doğrulanıyor aslında. Avrupa'da G D P R, Türkiye'de K V K K'da benzer istekler var. Ama e, dünya böyle çalışmıyor, çalışamaz da zaten şu anki durumuyla. E, ne, nedir sıkıntımız? E, Amerika'da Amerikan şirketi olan Facebook, Amerika'da ister istemez bazı e, veri e, büyük veri depoları tutuyor. Bunların bazıları e, yedi tane filan veri, veri deposu var ve bunlar yerin altında. İşte hani o James Bond filmlerinde gördüğümüz gibi ciddi korumalar olan, içeriye öyle herkesin giremediği, hatta Türkiye'de bile benzer şirketler var.
Evet.
İnanılır gibi değil. Yani hani içeriye giremezsiniz, o kadar ciddi korunan şirketlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu noktadan bakıldığı zaman e, o tarafta çok ciddi bir e, kontrol ve e, güvenlik var. Şimdi aynı güvenliği Türk diyorlar ki, Avrupa diyor ki, Avrupa Parlamentosu benim vatandaşlarımın verisini benim burada sakla diyor. O Facebook da diyor ki ben senin orada saklamak isterim ama senin tarafında bunu yapabileceğim güvenlikli bir veri merkezi yok. Dolayısıyla verileri benim senin orada saklama ihtimalim yok. Sen bunu kurarsan ben oraya getirir verilerini yerleştiririm. Yani hani benim açımdan bir sıkıntı yok ama sorumluluğu da sana veririm diyor aslında bir yandan. Ee, bunun üzerine Avrupa Birliği de döndü, dedi ki o zaman dedi hani Facebook ve e, Twitter'ın ve e, bütün sosyal medyalar için aynı şey geçerli ama Facebook, Instagram ve WhatsApp'ın içinde bulunduğu Meta grubu için e, o zaman dedi onların e, verilerini, verileri taşıyamıyorsak o zaman onlar Avrupa'da e, faaliyet gösteremezler dedi. Facebook e, ve Meta grubu da daha doğrusu keyfiniz bilir, istemiyorsanız biz de gideriz dediler. Onlar da peki bilir siz bilirsiniz dediler. Şimdi Facebook biraz geri adım atmak üzere.
Evet.
Yani öyle bir durum var.
Ee, buyurun, buyurun devam edin.
E, ne, ne olur? Tabii onu da düşünmek lazım. Şimdi bilgi dediğimiz şey, yani bu kişisel veriler dediğimiz şey neden önemli? Birincisi hani hepimizin bildiği ismimiz, cismimiz, görüntümüz, biyografik bilgilerimiz, yani e, parmak izimiz, ondan sonra göz retina taramamız, e, yüz hatlarımızın bilgisi filan gibi şeyler bir yandan güvenlik açısından önemli bilgiler. Ama bunların dışında başka veriler de var işin içinde. Mesela Facebook bizim e, atıyorum mesela işte evliyken bile e, başka bir e, hanımefendiyle ilgileniyorsak arka tarafta onu biliyor. Yani bu tip verilere nasıl ulaşıyor? Çünkü profillere bakıyor. Ee, bizim profillerde ne kadar zaman geçirdiğimiz ya da bir post geldiği zaman o posta ne kadar zaman geçirdiğimizden kimlerle ilgili iyi, iyi hislerimizin olduğu, kimlerle ilgili kötü hislerimizin olduğunu üç aşağı beş yukarı biliyor. Biz bunlara davranış bilgisi diyoruz. Şimdi davranış bilgisi bir de bu diğer bilgileri üzerine koyduğumuz zaman, yani Atıf Ünaldı'nın ismi, e-maili, ondan sonra biyometrik bilgileri, e, davranış bilgilerini üst üste koyduğunuz zaman bir tane e, kendi şeyinizde bir yeni simülasyonunuzda Atıf Ünaldı yaratabilirsiniz. Ve bu Atıf Ünaldı'nın e, siz e, hangi reklama ne davranış verebileceğini, ne tepki verebileceğini de bilebilirsiniz.
Evet.
Bu inanılmaz bir veri tabii. Yani bu tarafından bakıldığı zaman dünya başka bir yere gidiyor. Yani şimdiye kadar verilerimizin saklanmasını biz ne için istiyorduk? Ya işte telefon numaramızı başkası bilmesin de beni aramasın. Şimdi böyle bir şeyden bahsetmiyoruz.
Evet.
Çok daha büyük bir e, sonuçtan bahsediyoruz. Biliyorsunuz e, daha önce de konuştuk. <coughs> Çok özür dilerim.
Rica ederiz.
E, Meta grubundan bahsettik ve e, bu Meta'nın yeni e, virtual reality, yani e, e, sanal gerçeklik e, sistemini konuştuk.
Sanal gerçeklik, evet.
O sanal gerçeklik sistemi üzerinde sizin bir simülasyonunuzu yaratma imkanları var. Bir avatarınızı yaratma imkanı var ve o avatarı oraya salıp e, tepkilere göre nasıl hareket edeceğinizin bilgisini alabilme imkanı var. Bu da e, veriyi biraz daha değişik bir hale getiriyor diye düşünüyorum.
Evet Sayın Ünaldı, gerçekten konu alan uzmanlarıyla konuşmak oldukça keyif veriyor. Çünkü soracağım soruların zaten büyük bir kısmına yanıt verdiniz bir çırpıda. Ee, ben şunu sorayım. Ee, şimdi yıllardır bu veriler depolanıyor Amerika'da. Ee, ve bu bahsettiğiniz bilgiler e, zaten Facebook'un da Instagram'ın da elinde bulunuyor. E, bunu peki yani geri dönüşüme yönelik herhangi bir e, silme isteği oluşamayacak. Zaten bu veriler ellerinde kalacak. Big Data dediğimiz bu veriler ellerinde kalacak. E, Avrupa Birliği neyi korumaya çalışıyor? Yani yeni gelecek e, kullanıcıların bilgilerini mi korumaya çalışıyor?
Avrupa Birliği şunu istiyor. Diyor ki Amerika'daki bu verileri artık Avrupa'ya taşı. Bütün veriler Avrupa'da kalsın.
Ha, Amerika'daki de buraya taşımalarını istiyorlar.
Amerika'da kal.
Yanlış anlamadık.
Şöyle, Avrupa vatandaşlarının bütün verilerinin Avrupa'da kalmasını istiyor. Ama Avrupa vatandaşlarının bütün verileri şu anda e, Facebook'un bütün veri sistemlerinin üzerinde olduğu Amerika'daki şeyde duruyor. Dolayısıyla evet. Transatlantik Anlaşması, Amerika ile Avrupa'nın arasında bir transatlantik anlaşması var ve bu anlaşma gereğince verilerin e, rahat bir şekilde bir taraftan bir tarafa geçmesi söz konusu. Ama Avrupa Birliği diyor ki ben Transatlantik Anlaşması'ndan verilerle ilgili kısmı kaldırmak istiyorum. Ve benim verilerimin e, Avrupa vatandaşlarının verilerinin Avrupa'da kalmasını istiyorum diyor. Amerika'da e, Facebook'ta diyor ki tamam getireyim ama hani bana aynı güvenlikli sistemi kurman lazım. Ben Avrupa'da aynı güvenlikli sistemi kurabileceğimin nasıl garantisini veriyorsunuz diyor. Böyle bir e, şu anda şey var, e, restleşme var açık söylemek gerekirse.
Ya peki Facebook'un, daha doğrusu Meta'nın korkusu nedir? Yani burada güvenlikli bir şey kurulamadığı zaman deep web dediğimiz e, yerlere mi gider buradaki kullanıcı bilgileri? Bundan mı korkuyor da?
Tabii yani kullanıcı bilgilerinin tabii e, şu anda mesela e, Facebook üzerindeki herhangi bir kişisel verinin çalınabiliyor olması fikri bile e, bu büyüklükte üç milyar kişinin verisinin olduğu bir ortamda birincisi bu bir, bir veri olmayacaktır.
Evet.
Yani bir kişinin verisi olmayacaktır bu. Eğer e, o veri tabanına girilirse verilerin büyük bir kısmı açığa çıkacaktır. Sırf verilerin açığa çıkma ihtimali bile ciddi bir reputasyon bozukluğu anlamına gelir e, Facebook için ve Facebook bütün o reklam gelirlerinden vazgeçmek durumunda kalır bu durumda.
Evet. Gerçi Türkiye için çok büyük korku sayılmaz çünkü nüfus müdürlüğünün bilgileri elden ele dolaşıyor hala deep web'te. <laughs> Öylesi büyük bir durum. E, şunu sorayım ben tabii size.
Hastane verilerimiz, verimiz.
Evet, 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 hepsi dolaşıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki vatandaşları çok fazla korkutmuyordur ama Avrupa Birliği tabii bu konularda biraz daha belirleyici ve tabii bu tehdit de, tehdit diyeyim artık yani e, Zuckerberg'in çıkışını öyle değerlendirmek lazım.
Evet.
E, şanssızlığı da şu, e, Almanya'da artık bir koalisyon hükümeti var ve bu konulardan sorumlu bakan da Yeşiller'den. Belki liberal bir bakan olsaydı biraz daha e, şey temkinli yaklaşabilirdi. Habeck, Robert Habeck dedi ki benim dört yıl önce hesaplarım hacklendikten sonra dört yıldır muhteşem bir hayat yaşıyorum. Olmayabilir dedi. Benzeri bir konudaki çıkışta yine Fransa Maliye Bakanı'ndan geldi. O da Instagram'sız ve e, Facebook'suz bir hayatın daha güzel olabileceğini düşünüyorum dediler. E, şimdi şunu sormak istiyorum. E, bir ara biliyorsunuz WhatsApp'ta da bir kriz yaşanmıştı. Instagram'da da bazen çökme durumları söz konusu oluyor. İnsanlar için sanki hayat durmuş gibi oluyor büyük bir kısmı için, bu sosyal medya kullanıcıları için. Avrupa Birliği kendi vatandaşlarının, kullanıcı olanların tepkisinden çekinmiyor mu? Niye bu kadar rahat e, rest çekebiliyor e, Meta firmasına?
Fuat Bey, tam da sizin söylediğiniz gibi bir durum söz konusu. Aslında e, WhatsApp olayında gördük ki böyle bir şey oluşmaya kalktığı zaman insanlar Telegram, Signal falan gibi bir takım başka yöntemlere de gidip gitmeye başlıyorlar. Şimdi <coughs> ben derslerde de bazen anlatıyorum.
Türkiye'de biz hep Facebook, Twitter üzerinden konuşuyoruz. Yani hani biraz daha Amerikalıları biliyoruz ama mesela Facebook'un dünyada alternatifi sayılabilecek on beş tane mesela şu anda benim önümde işte Çinlilerin ve WeChat'i, WhatsApp'ın alternatifi. V K var Rusların, e, şeyin, e, Facebook'un alternatifi. Trump biliyorsunuz Truth diye bir şey kurmaya çalışıyor. O bir alternatif. Diaspora var, Ello var, Path var, Minds var, Net, Nextdoor var, Niche Networks var. Şimdi medya tek-, tarihini bilen insanlar için aslında bu çok garip bir şey değil. Niye? Çünkü bizim medya dünyasında nasıl bir şey vardı? Amerika'da iki tane dergi vardı. Time dergisi ve Newsweek dergisi.
Evet.
İnsanlar ya Time dergisini alıyorlardı ya da Newsweek'i alıyorlardı. Ama şimdi bakıyoruz, yani aradan geçen bu süreç içinde şimdi bakıyoruz. Mesela erkeklerin sağlık sektöründe erkek dergisi diye özel bir dergi grubu bile var. Yani dolayısıyla bu tarafa baktığınız zaman ya da teknolojide bile erkek teknoloji dergileri, kadın teknoloji dergileri bile ayrılmış dergi.
Evet. Niş medya diyoruz, evet. Daha medyanın daha küçüldüğü bir alan, evet.
Evet.
Uzmanlaştığı bir alan.
Fragmentation aslında, yani bu kırılma durumu.
Evet.
E, Time'dan ayrıldı, Newsweek'ten ayrıldı. Parça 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 kırıla kırıla şu anda belki binlerce belki dergi sayabiliriz rahatlıkla. E, dolayısıyla bu tarafta da şimdi biz bence Time ve Newsweek dönemini yaşıyoruz. Yani Twitter'da mısın, Facebook'ta mısın diye soruyoruz insanlara. Ama aslında baktığınız zaman o fragmentation çok hızlı bir şekilde başladı ve niş medyalara ilgi çok daha fazla artmaya başlayacaktır. Yani yakın bir zamanda işte anne olan kadınların çocukları hakkında tartıştıkları medya ayrı, ondan sonra e, single e, olan insanların kendi aralarında tartıştıkları ya da konuştukları medya ayrı noktaya doğru da gidebilir. Dolayısıyla bir de bunun üzerine bir de virtual reality kırılımı var. Yani bu bahsettiğimiz sosyal medyaların hepsi text bazlı. Bir de bir yandan videonun içinde olduğu virtual reality var. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman ortaya çok inanılmaz bir kırılım gerçekleşebilir. E, dolayısıyla hani böyle çok daha küçük şey, üç milyardan bahsetmeyeceğiz ama mesela yüz milyon olanların bile büyük olduğu e, sosyal medya ağları oluşmaya başlayacaktır diye tahmin ediyorum. E, zaten genel olarak bir şey vardı biliyorsunuz, bu Facebook e, üzerinde kalmamak, Facebook'tan hesabımı sildim diye bir moda vardı. O modanın da devamı olarak büyük ihtimalle insanlar e, sosyal medya ağlarını biraz daha böyle küçük ağlara, niş ağlara doğru kaydıracaklardır.
Evet.
Facebook'tan Twitter'a geçme de biraz bence bu psikolojinin etkisiydi. Şimdi onu daha da küçük e, gruplara e, aynı şekilde geçişini göreceğiz gibi geliyor.
Peki Sayın Ünaldı, şunu sorayım. Avrupa Birliği'nin eli daha kuvvetli, anlattıklarınızdan onu görüyorum. İhtimalleri daha çok olduğu için eli daha kuvvetli gibi gözüküyor. Ee, ben e, biraz da Meta firmasına bakayım dedim. Yani bu kadar rest çekiyorlarsa mutlaka bir altyapısı vardır diye. Geçtiğimiz hafta bir mali rapor yayınlamışlar. Sosyal medya devinin tarihinde ilk kez günlük aktif E, kullanıcı sayısının azaldığı açıklanmış ve daha sonra şirket hisseleri yüzde yirmi altı aşağı doğru gitmiş. E, <laughs> bu durumda baktığımızda e, Facebook, Instagram'ı, e, Meta firması Facebook ve Instagram'ı Avrupa Birliği'nde yakın bir zamanda kapatacak gibi görünmüyor. Yanlış mı yorumluyorum? Siz neler söylemek istersiniz?
Çok doğru söylüyorsunuz. Çok önemli bir şey söylüyorsunuz aslında. Ee, Facebook tarafında işler öyle çok da iyi gitmiyor. Yani Facebook'tan uzun zamandır insanlar ayrılma planları yapıyorlar. Ee, yeni gelen şey sayısı azaldı. İçerideki insanlar da artık her gün her gün bağlanmıyorlar. Eskiden her gün bağlanan insanlar bağlanmıyorlar. Hatta size çok daha ilginç bir tüyo vereyim. Ee, bence çok önemli. Şimdi e, bu Amerika'daki Silicon Valley, yani Silikon Vadisi'nin olduğu alanda en önemli ilk çıkış şirketlerinden birisi PayPal'dır. Ve PayPal'ın içinde yirmi küsür kişilik isim vardır. Elon Musk da bunlardan biridir.
Evet.
Onlara PayPal Gang derler. Yani PayPal gangsterleri diye geçer, çetesi diye geçer. Ve bu isimlerin hepsi e, daha sonraki o gelişen yeni yeni nesil her türlü e, şirketin içinde mutlaka ya bulunmuşlardır ya da e, bulunmadıkları zaman da o şirket iş, bir yere gidememiştir. Şimdi e, Trump'ın, hatırlar mısınız bilmiyorum, bir tane e, ilk e, seçildiği zaman bir masa kurmuştu ve e, özellikle bu Silicon Valley'deki Jeff Bezos da dahil olmak üzere, Apple da dahil olmak üzere birçok şeyi, kişiyi e, ile bir yemek yemişti. Belki hatırlarsınız o yemeği.
Evet. Hatırlıyorum. Evet. Evet.
Trump'la Tim Cook'un, yani Apple'ın C E O'sunun arasında oturan bir isim vardı. Peter Thiel. Peter Thiel ismini genelde teknoloji tarafında bilenler çok iyi bilirler ama teknoloji bilmeyenler çok fazla bilmezler. Peter Thiel PayPal ganglerinin biridir. Yani önemli o çetenin elemanlarından biridir ve Türkiye şey dünyada şu anda Silicon Valley'deki yürüyen projelerin büyük bir çoğunluğunun içinde Peter Thiel'in ismini görürsünüz. Peter Thiel iki hafta önce Facebook e, yönetim kurulundan ayrıldı.
Evet.
Bu da çok ciddi şeylerden birisi. Yani bence göstergelerden birisi. Yani şu aralar Mark Zuckerberg için her, hiçbir şey öyle çok keyifli görünmüyor. Bir tek Metaverse var. Yani şu anda öyle bir yükseliş halinde. Ama insanlar şunu da bilmeliler. Ben geçen konuşmamızda da e, söylemiştim. E, izleyicilerimizin bunu da bilmesinde yarar var. Metaverse virtual reality alanında tek e, yer değil. Dolayısıyla bunun daha öncesinde onlarca yıl önce, on yıl önce belki Second Life diye çıkan ve Linden Lab diye ve Linden Coin'ler diye parası olan bir yapı da var. Onun da işinin başındaki kişi de geçenlerde yeniden işe döndü. Yani e, o tarafta da çok büyük bir gelişme olacağını ve virtual reality tarafında, sanal gerçeklik tarafındaki şirketler arasında da çok ciddi kapışmaların olacağını göreceğiz gibi geliyor. Yani e, bizim herhalde daha birkaç tane program daha çekmemiz gerekecek gibi görünüyor <laughs> Fuat Bey.
Minimum, ya minimum minimum birkaç tane daha çekmemiz gerekiyor. Evet.
E, Facebook ve Instagram'ın çatı e, şirketi olan Meta firmasıyla Avrupa Birliği arasındaki krizi yine bilişim uzmanı ve teknoloji yazarı Atıf Ünaldı ile değerlendirdik. Sayın Ünaldı, yayınımıza katıldığınız için tekrar çok teşekkür ediyorum. Oldukça keyifli bir sohbetimiz de oldu.
Ben teşekkür ederim.
Umarım yakın bir zamanda tekrar yayınımıza alırız ve yeni gelişmeleri sizle birlikte değerlendiririz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Evet, Sayın Ünaldı da az önce